Haber Ötesi programıyla bir kez daha karşınızdayız. Bu akşam çok önemli bir konuğumuzu ağırlayacağız.
Aksu TV'de Haber Ötesi'nde deprem sonrası yeniden yapılanma masaya yatırıldı. Aksu TV Haber Müdürü Kurtuluş Şükür'ün hazırlayıp sunduğu ve her hafta şehrin gündemini belirleyen Haber Ötesi programı bu hafta Kahramanmaraş'ta 6 Şubat depremlerinin ardından yürütülen yeniden yapılanma ve güçlendirme çalışmalarını ele aldı. Programa konuk olan Kahramanmaraş Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürü Ahmet Şahin, deprem sonrası yürütülen imar, kentsel dönüşüm, güçlendirme ve yeni yerleşim alanları ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu.
Bu 6 Şubat depremleri sonucunda Kahramanmaraş yapı stoğumuzun yaklaşık %22'si orta ve üzeri hasar alarak bu depremden etkilendi. Bunu da nüfusa orana verdiğimiz zaman da %25, yani 4 vatandaşımızdan bir vatandaşımız orta ve üzeri hasar almak kaydıyla yapılarında bu depremden doğrudan etkilenmiş durumda. Tabii bir ilk tespit çalışmalarımızın arkasından bir planlama çalışmasına, yeniden inşa çalışmasına bütün gücüyle bakanlığımız ve diğer bakanlıklarımız, devletimiz bütün gücüyle bu imkanlarını seferber ederek ilk günden itibaren yeniden inşa ve imalat çalışmalarına başlamıştık.
Şahin, deprem sonrası yapılan detaylı hasar tespit çalışmalarına değinerek, belirli teknik kriterleri karşılayan binaların güçlendirme kapsamında yeniden kullanılabilir hale getirildiğini söyledi.
Bir binanın maliklerinin toplamının %80'i kadarı müracaat çoğunluğunu sağlamak zorunda. Yani 10 daireli bir yerde işte ya da 20 daireli bir yerde 17 kişinin evet ben burayı güçlendirmek istiyoruz demesi şartıyla başlıyor bu konu. Diğer bir husus da bu binanın ruhsatlı bina olması gerekiyor. Yani güçlendirilecek bina, kaçak bir binanın güçlendirilmesi mümkün değil.
Evet.
Ve sadece ruhsatlı olması da yeterli değil. Üçüncü kriterde ruhsat ve eklerine aykırı bir imalat olmaması gerekiyor. Yani bina 7 kata ruhsatlıdır, üzerine bir kat ilave yapılmıştır.
Bir kat daha çıkmıştır.
Bu artık o ruhsattan bağımsız bir iş yapıldığı için o binada artık ruhsatlı gibi işleme tabi tutulamadığından bu kriteri sağlamayan binalar güçlendirme ruhsatları alamıyorlar.
Tamam.
İlimizde Büyükşehir Belediye'miz vasıtasıyla üniversite hocalarımızın oluşturulduğu bir komisyon var. Birkaç üniversitemiz bir arada çalışıyor bu duruma. Başvurular Büyükşehir Belediye'mize o verilen tarihler aralığında geçtiğimiz yıl itibariyle başvurular tamamlandı. Gelen başvuruları hocalarımız bu bahsettiğim kriterlere göre değerlendirdiler.
Yani yaklaşık o dönem için söylüyorum 1929 adet binanın güçlendirilmesiyle ilgili vatandaşlarımız Büyükşehir Belediyesi'ne gittiler ve binamızı güçlendirmek istiyoruz dediler. Tabii hocalarımız bu saydığım kriterleri değerlendirdiği zaman 1179 binamıza evet bu bina ruhsat ve eklerine aykırı değil, ruhsatlı ve %80 çoğunluğu sağlamış ve güçlenebilir demiş. Dolayısıyla bu binaların güçlendirme işlemlerine ilişkin çalışmaları hocalarımız başlamış, tamamlamak üzereler. Şu anda bir 50 küsür bina kaldı diye biliyorum. Son rakamı buydu geçen hafta itibariyle.
Programda ayrıca yeni rezerv alanları, kentte yükselen kalıcı konut projeleri, merkez mahallelerde yürütülen dönüşüm çalışmaları ve yapı güvenliğini artırmaya yönelik uygulamalar da detaylıca ele alındı.
Kasım 2025 tarihi itibariyle şu ana kadar 51.875 konutun kurası çekilip hak sahiplerine teslim edilmiş durumda ve 2025 sonu itibariyle 53.976 konut, 6.037 iş yeri ve 13.814 köy evi, kırsal köy evi olmak üzere toplam bu rakamların toplamı olarak 74.187 bağımsız birimimizin kurallarını çekmek suretiyle vatandaşlarımıza anahtar teslimlerini gerçekleştireceğiz. Bununla ilgili sahada çok yoğun bir şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Gece gündüz mefhumu, mesai mefhumu da gözetmeksizin çoğu şantiyemiz 24 saat esasına göre vatandaşlarımızı sıcak yuvalarına kavuşturabilmek için canhıraş bir şekilde çalışıyor arkadaşlarımız sahada.
Haber Ötesi yeni yayın döneminde de şehir gündeminin nabzını tutmayı sürdürüyor.
Ve bu zor sürecin altından kalkmak gerçekten hani büyük bir başarı. Şu anda gelinen son durumda belli. Ben bunun için ayrıca Kahramanmaraş halkı adına sizlere bir kez daha teşekkür ediyorum.
Bizler teşekkür ediyoruz Kurtuluş Bey.